İşkence ettiler sana.
İşkenceden beteri.
İşkenceden beter ettiler.
Beteri evet, bas bas bağırttılar.
Sana bunu yaparken Belediye mi yaptı?
Topuğumu, büyük zabıtalar.
Büyükşehir Belediye mi yaptı?
Hepsi ula bir kadın, altmış yaşında kadını sokakta ağlatıyorlar.
Ama sen yine AK Parti'ye vereceğim diyorsun.
Kiraya veriyorlar.
Yine AK Parti'ye destekliyorsun.
Ben, ben kime verip vermediğimi o seni ilgilendirmez. Kollarımı sıkıp arabalarda peşinde orada burada bas bas bağırdım. Sürekli ağlattılar beni.
Peki sen onlar dedin ben AK Parti oyumu veriyorum diye.
Evet onlara. Evet simit arabası istedim yavrum. Bana sıradasız dedi eşim ölmeden önce. Bana yalan söylediler. Yer vermediler, suyu da izin vermediler. Şimdi su satamam sokaklarda.
Veli misin sen teyze?
Ben mi?
iki bin yirmi üçte ya kurtulacağız ya da kurtulacağız.
Evet, alkış ablaya.
Zabıtalar beni Kazım diye.
Çabalayan benim. Çabalayan bu fakir yoksul insanlar.
Ama şimdi de alamıyorlar.
Çabalayacağız hep.
Emekli misiniz abla?
Eşimden emeklim var.
Eşinizden emeklisiniz.
Ama yetmiyor. Kiralar, her şey arttı, her şey pahalı.
Yetmiyor.
Mecbur.
Biliyorsunuz dört beş katına çıktı her şey.
Şurada su satarak evimi geçindiriyorum.
Su mu satıyorsunuz?
Evet. E on birin durağında.
Günlük ne kadar kazanıyorsunuz ortalama?
Yani şu anda işler kış olunca duruyor.
Değişiyor.
Yani iş olmuyor. Yazın yine bir ekmeğimi alıp çok satılmıyor da işte idare ediyor.
Havalar sıcakken daha çok satıyorsunuz değil mi? Evet.
Allah'a emanet olun ama bu fiyatlara
Peki abla geçmişte geçmişte AK Parti'ye oy verdik mi?
ben her zaman AK Parti'ye oy verdim.
Her zaman verdiniz.
Evet, üye de oldum.
Üye de oldunuz.
Kendim AK Parti.
Peki yarın bir seçim olsa yine mi AK Parti abla?
Ya onu Allah bilir yani.
Allah mı bilir abla?
Hakkımızda hayırlısı neyse o olur.
Ama çok eleştiriyorsun, şikayet ediyorsun fiyatlardan.
Yani ben kimseye şikayet etmiyorum ama başım...
Acaba bir değişim olsa nasıl olur?
Ben şimdi nasıl söyleyeyim sana yavrum, ben değil.
Niye abla, söyleyebilirsin.
Ben hakkımızda hayırlısı kimse yine onun nasibesini, eğer gelip de her şey kuyruk olursa, sıra olursa.
Ama gene yağ kuyrukları oldu, tanzim satışları oldu.
Eski dur. Oldu, o zaman oldu ama şu anda her şey rahat ama biz zamdan, zamdan şikayet.
Rahat mı abla her şey? Zamlardan.
Evet yavrum.
Ama dediniz ben eme- eşimden emekliyim ama çok zor geçiyorum, geçinemiyorum dediniz.
Evet, o vefat etti. Onun maaşından evimin kirasını veriyorum. Ekmek paramı, ekmek paramı da buradan su satarak evime ekmek götürüyorum, evet.
Ortalama ne kadar alıyorsunuz? Buradan su satıyorsunuz. Teyze peki senin bu yaşta su satman normal mi?
Benim normal değil ama benim baştan, baştan beni çalıştıranlar sigorta yapmadı.
Yaşınız kaç acaba?
Belediye başkanımız da bunu belediyemize bildirin.
Tamam.
E on bire, Ekspres'e bana on beş yıl arabalara kahyalık yaptırdılar. Arabaları doldur doldur.
Nerede oturuyordunuz siz?
Ben Pendik'te oturuyorum.
Pendik'te. Pendik Belediyesi'ne mi bildirelim?
Evet, ara, ev, evet.
Evet.
Arabaları yüklettiler, kahyalık yaptırdılar. Belediye geçince şimdi bana sokakta su sattırıyorlar.
Evet.
Ama ben herkese, dünyaya yardımcı oldum. Yurt içi, yurt içi, yurt dışı yavrum.
Evet.
Herkese destek oldum. Olmayanın suyun eline verdim.
Evet.
Kart parası yetersiz geldi, kartlarını yükleyip gönderdim.
Evet.
İnternetlerde, eski sözlüklerde ve de kitabım yazılmıştır. Dünyaca tanınan birisiyim yani.
Maşallah.
Ben merhametliydim.
Teyze bu kadar donanımım var. Bak bu kadar güzel şeyler hak ediyorsun ama hala su satıyorum diyorsun.
Herkesi seviyorum. Türkiye'mi, dünyamı seviyorum. Ama sigortadan yapmıyorlar şimdi. Amirlik.
Diyorum ki ben şey sigortadan yararlanayım. on beş yılım verdim.
Peki
Pendik Belediyesi de ben hiç şu anda belediyeden yardım almadım. Çalıştığım müddetçe yardım almadım.
Evet. Senin dinlenmen gerekiyor değil mi şu an?
Benden, benden de evet.
İstirahat etmen gerekiyor. Yani bu so satman gerek.
Ama şimdi benim eşimden emeklim yetmiyor. Evimin kirasını artırdılar.
Evet. Kaç para oldu?
İki fiyatına çıkarttı.
Kiradasın.
Kiradayım, evet.
Elektrik, su, doğalgaz derken sana ne kalıyor abla?
Evet, hepsi bende yok. Emekli kalmıyor, yok.
Evet. Gıda fiyatları zaten uçtu.
Ben belediyeden şu anda on dört yıldır yardım almıyorum. Daha önce yaptılar.
Yardım almıyorsun. He.
Benim eşim vefat etti.
Evet. Peki AK Parti size bir yardım yapıyor mu?
Çocuklarımı okutmaya çalıştım. Şu anda ben kimseden yardım görmüyorum.
Kimse ama AK Parti üyesiyim dedin.
Ama önceden önceden yardımcı oldular çocuklarımı. Bursunu verdiler, evime ekmek getirdiler.
Ekmek getirirler, gıda yardımı yap.
Gıda yardımı yaptılar. Yani şimdi nasıl inkar edeyim yediğim şey?
Geçmişte böyle bir şey oldu. Şimdi yapmıyorlar mı?
Hayır, ben gidip başvurmadım çünkü çalışıyorum.
Şu an peki hala üyeliğiniz devam ediyor mu AK Parti'ye?
Benden <clears throat> benden kötü durum olanlar var. Şu anda kendi çalışıp kendime ekmeğimi kendim götürüyorum.
Ya abla sen de su satıyorsun soğuklarda.
Evet, şu anda kış geldi, düşünüyorum şu an.
Vatandaşlar da diyor ki başkalarına şans versek, denesek diyorlar.
Yani ben bilmiyorum, hiçbir şey diyemiyorum. Ben yine dua ediyorum ki hakkımız hayırlısı kimse. Hep birlikte öyle diyelim. Hep bana göre sana göre değil. Deyin ki hakkımızda hayırlısı kimse onu nasip etsin.
teyze bu şu anki teyze şu anki başta AK Parti gelirse inan ki sana şunu söyleyeyim, bundan daha kötü olacağız.
Tamam.
Ben bunu sana söyleyeyim.
Ben yavrum tamam, memleket bitmiş ama ne gibi bitmiş?
Bitti abi memleket. Ne var abla?
He.
Bak ben AK
Memleket bitti diyor bak.
Avrupa bizi kıskanıyor diyorlar.
Parti'yi
Avrupa bizim neyimizi kıskanıyorlar?
nerede kıskanması?
Neyimizi kıskanıyorlar?
Neyimizi kıskanıyorlar? Adamlar hayat yaşıyorlar bir. Türkiye'de binlerce yabancılar var be.
Ama yine şimdi kuyruk yok. Yine çabalıyoruz. Fazla çalışmaya çalışıyoruz.
Kuyruk diyorsunuz da abla o zamanlar.
Ekmek paramızı kazanmak için yavrum.
Çabalayan sadece biz garibanlar, fakirler. Bir büyük bu yukarıdaki zengin insanlar çabalasın biraz.
Gel enişte, gel enişte, gel enişte, gel.
Yani çabalayan sensin, çabalayan benim.
Yapmıyorum, kurban olurum.
Çabalayan bu fakir yoksul insanlar.
Ama şimdi de alamıyorlar.
Hakkımda şudur demiyorum.
Çabalayacağız hep.
Alkış eniştem, alkış eniştem.
Kurban olurum.
Şu anda yağ kuyruğu diyorsunuz ya hanımefendi. Şu anda alamıyoruz diyorlar. Yağ yüz altmış yüz yetmiş lira olmuş diyorlar.
Abla yağ alacak para yok. sıfır beşlik yağ olmuş yetmiş seksen milyon be. Alamıyoruz yumurtanın.
Geçen sene salçanın kilosu on liraydı.
Abi tamam, sakin sakin sakin.
Şimdi ne kadar olmuş? Bir dakika ya.
Biz ekmek alamıyoruz.
He?
Ne kadar olmuş?
Ekmek alacak insanlar alamıyoruz.
Yok ekmek beş lira ya.
Açıkça söyleyeyim.
Ekmek
Ekmek beş lira diyorlar.
Yol olmuş, yol olmuş.
Salça olmuş diyorlar.
on yedi lira on sekiz lira basıyorsun Marmaray'la.
Kaç katına çıktı diyorlar. on liraya alıyorduk diyorlar salça.
Gidiyorsun günlük elli lira altmış lira para gidiyor.
Kuzum size, size hepinize diyorum. Hepimiz Allah yarattı. Allah'ın kullarıyız.
şükür ona biz kurban olalım.
Allah'a hamdolsun. Tamam mı?
Onda şüphemiz yok abla.
Bundan kötü günümüz olmasın. Aa, kötü günler gelirse ne olur?
Abla bundan daha kötüsü olamaz. Bundan daha kötüsü olamaz.
Bak.
Zaten
Bundan daha kötüsü olamaz.
Çabalıyoruz.
abla bundan daha kötüsü şu an en kötüsündeyiz. Bundan sonra bitmek.
Dua edelim hakkımızı hayırlısı kimi
Abla
Dua değil, dua değil, oy
o.
sadece duayla olur mu bu iş?
oy.
Bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Oy eveti ampulü kırıyoruz.
Sana abla.
Dua edelim de tek duayla olmaz ki ablacığım o yüzden.
Tamam yavrum, kurban olurum. Biraz da başkaları
Kandırıyorlar biliyor musun?
Tamam o zaman o zaman şöyle son bir soru.
konuşsun.
Bir dakika.
Şöyle söyleyeyim.
Yarın bir sandığa bir dakika abi tamam.
Ben sana söyleyeyim mi?
Ee, yarın bir sandığa gitsen o zaman tekrar mı AK Parti?
Beni niye buldun bula bula? Beni evime geç kaldın kuzum ya.
Vallahi bilmiyorum.
Yavrum kurban.
Abla ama şikayet ediyor ama yine de Tayyip Erdoğan diyor değil mi?
Niye muhalefette, muhalefette de muhalefetteyim.
Yavrum sana bir şey diyeme diyeceğim ama ben kimseyi savunduğum yok.
Ben bunu da söyleyeyim.
Ama sade diyorum ki hakkımızda
Savunmuyor. Ha.
Yani ben diyorum
hayırlısı kimse o olsun.
Bu sene.
Hı?
Kime vereceksiniz diyor.
Ben mi?
Senin gelişinden beri AK Parti.
Ablaları değiştirmedikçe, siz yaşları değiştirmedikçe biz böyle sürüneceğiz. Biz gençler var ya şurada.
Onun için beni yakaladınız.
Vallahi ben şansa yakalama yok abla, estağfurullah.
Sana yaşına da saygıyız.
Ben sordum yani ne düşünüyorsun diye.
Hakkını evet ablam.
Teşekkür ediyoruz.
Kendinize iyi bakın, tamam.
Teşekkür ediyoruz abla. Daha iyi
Bu hükümet değişecek. Bu düzen değişecek.
Ne diyorsun? Bir düzen değişmez abi.
Yağmurun yanakları.
yani daha iyi şartları hak ediyorsun biliyor musun? O yüzden.
İnşallah.
Sen su satman gerekmiyor.
Ama sade ben şunu bunu belediye başkanımıza duyursun.
Evet. Evet.
Ben belediye arabalarına on dört yıl, gece gündüz on beş yıldır arabalarına kahyalık yaptım. Yolcu topladım, belediye para kazandırdım. Bunun için bana şimdi buradaki müdür var bir tanesi, Ali abi var. Bireysel emekliden yararlandır beni dedim. Bu kabul etmiyor iki gündür. Kış geldi. Beni emekliden ya ben geçmişte olan ben onları mahkeme açmıyorum.
Ne yapacaksın?
Dava açmıyorum. Sadece diyorum ki benim geçmiş olan çalıştığımı siz bireysel emekliden bana giriş yapın, belediyemize hizmet etmiştir, çalışmıştır diye. Bunu kabul etmiyorlar. Ben bunlardan şikayetçi olacağım.
Abi gelin gelin konuşun.
Yapmazlarsa be, belediye başkanımız hepsi bilsin yani. Beni sigorta yapsın.
Abla sana sadece bir şey diyeceğim.
Vallahi bana sigorta yapsınlar.
Sen peçete mi satıyorsun abla? Peçete satıyorsun değil mi?
Hayır, peçete
Su sat, su
Daha ama
satmıyorum.
satıyorsun.
Ekrem İmamoğlu yeni geldi.
Bir dakika.
Yapmadım sade.
He.
Tamam sana bir şey diyeceğim.
Arabalara kayalık yaptım. Eğer Ya kayalık yaptım.
Kahyalık bile yaptım bu yaşında. Vay be.
Halka
Söyleyebilir miyim abla?
Ama hala AK Parti diyorsun abla.
hizmet ettim. Yol bilme, yol bilmeyene yol gösterdim.
AK Parti mi diyorsun?
Parası olmayanın parasını koydum.
Vazgeçmem.
Kartlarına, uçaklarını kaçırmadım.
Abla seni soralım. Buyurun abla.
Halkıma hizmet ettim. Ben
Geçen yıl
Abla.
buranın emektarıyım. Dünyanın emektarıyım. Ben şimdi su satamam sokaklarda. Belediye arabalar geçti diye bana git su sat dediler. on beş yıl halkıma hizmet ettim dünyama.
Abla yanlış cümle kurmuşsun. Diyeceksin ki hükümet değişsin, yeni gelen hükümet benim sigortamı yapsın diyeceksin.
Yavrum hakkımızda hayırlısı, hayırlısı olsun. Kurban olurum siz. Hadi hadi Allah.
A K P'li misin sen teyze?
Ben mi?
Bir de ben konuşabilir miyim?
Konuşun, buyurun, Allah'a emanet
Buyur
Abla, ablam konuş.
olun.
abla, seninle dinle.
Ben.
Abla hakkını helal et, görüşürüz.
iki bin yirmi üçte ya kurtulacağız ya da kurtulacağız.
Evet, alkış ablaya.
Zabıtalar benim Kazım diye. Zabıtalar sürekli suyumu götürdüler. Beni e, kollarımı sıkıp arabalarda peşinde orada burada bas bas bağırdı. Sürekli ağlattılar beni.
Peki sen onlar dedin ben AK Parti oyumu veriyorum diye.
Evet, bunlar bu çalışanlar. Büyükşehir Belediyesi fazla yaptı. Kadıköy'ü bana zarar açmadı Kadıköy'ün belediyesi.
Bak Kadıköy açma diyor.
Vallahi yapmadı.
Zabıta matımı ayrımı yapma.
Ama zabıta hala aldılar.
Senin suyunu aldılar mı? Şu meydanda değil mi? Benim gözümün önünde aldılar seni.
Evet, çocuklarımı her şeyi
Şimdi ben sana soruyorum. Biz diyoruz ya bu memlekette adalet var.
Bir şey soruyor abla.
kadar benim
Bak biz diyoruz ya bu memlekette adalet.
sularımı götürdüler.
Ablacığım
İşkenceden daha beteri.
İşkence ettiler sana.
İşkenceden beteri.
İşkenceden beter ettiler.
Beteri evet, bas bas
sana bunu yaparken
Hangi belediye mi yaptı?
bağırttılar.
Büyükşehir Belediye mi yaptı?
Topuğumu büyükşehir.
Büyükşehir Belediye mi yaptı?
Zabıtalar Hep sula bir kadın altmış yaşında kadını
Zabıta.
Ablanın kafa değişmez.
sokakta ağlatıyorlar.
Abla ampul kafası değişmez yani.
Evimdeki suları alıyorlar, köpüğünü alıyorlar. Yıllardır tonlarca suyumu götürdüler. Yer istedim evet, simit arabası istedim yavrum. Bana sıradasız dedi eşim ölmeden önce. Bana yalan söylediler, yer vermediler, suyu da izin vermediler.
Ama e, zabıta Abla yaparlar.
Herkesin çift çift yeri var burada bakın.
Sen burada konuşabildin mi? AK Parti AK Parti diyorsun valla.
Bir kişinin beş tane simit arabası var.
Ama sen yine AK Parti'ye vereceğim diyorsun.
Kiraya veriyorlar.
Yine AK Parti'ye destekliyorum diyorsun.
Ben, ben kime verip vermediğimi o seni ilgilendirmez.
Yine AK Parti destekliyorum.
O benim kalbimde.
Herkes Ama sana şunu yok yok valla.
O benim içimdedir.
E senin gibi insana binlerce insan verirse o zaman yine gelecek.
Onun Değil mi? Yine, lafıyla ben oy vermem ki.
Yine gelecek. Bu sefer bu sefer daha kötü olacağız.
Tamam mı? Değil mi yavrum? Onların lafıyla mı ben oy veririm?
Hayır abi, tamam, teşekkür ederiz.
Değil mi?
Evet, evet, evet.
Hakkımız hayırlısı neyse o olsun diyorum. Hadi
Hükümet değişmenin diye soruyoruz değil mi?
Bir saniye, yok kardeşim.
kendinize iyi bakın, Allah'a emanet. Ha ama S S K'mı yaptırmaya çalış.
Tamam, teşekkür ederiz.
Hadi kendine iyi bak.
Tamam. Sağ ol abla, teşekkür ederiz.